Selamünaleyküm arkadaşlar. Kur'an dersimize hoş geldiniz. Şu an ikinci dersimiz Elif Cüzü ve öğrendiğimiz bilgileri neden unutuyoruz konusunda olacaktır inşallah. Gene Kur'an bilmeyen kalmasın, kalplere şifa veren Kur'an öğrenmeye davetlisiniz. Ramazan'a özel Kur'an öğreniyorum programımız devam ediyor. Elif cüzünü olsun, öğrendiğimiz o bilgileri olsun neden unutuyoruz? Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bilinç ve bilinç altının çalışma şeyi var. Bilinç kelimelerle işliyor. Bilinç altı ise somut ve görüntülerle işleneni daha rahat hatırlıyor. Somut ve görüntülerle işleneni daha rahat hatırlıyor. Şöyle düşünelim. Hatırlamadıklarımızı, düşünceleri düşünelim. Hatırlamadıklarımız. Dikkat çekmeyen şeyler, sıradan şeyler, monoton, sıkıcı, zevksiz ve renksiz. Hatırlamış olduklarımız, dikkat ettiyseniz eğlenceli, garip, ilginç, komik, korkutucu, saçma ve renkli olan şeyler. Enteresan olan şeyler. Beynimizde iki tane lob var arkadaşlar. Sağ beyin, sol beyin. Sağ beyinde ritim, bütünlük, hayal gücü, renkler, boyut, semboller, sezgiler yer alıyor. Sol beyinde ise kelimeler, mantık, rakamlar, sıralama, işlemler, analiz ve konuşma yer alıyor. Aslında biz veya çocuklarımız, onlara bir oyuncak verdiğinizde onların bir hayal dünyası vardır. Kendi kendine orada bir şeyler oluştururlar. Yani çocukluğumuzda çok sağ beyin tarafını çok kullanıyorduk. Körelleştirmiyorduk. Devamlı hayaller kuruyorduk. Renkler, boyutlar, semboller, hayatımız hep bu hayaller üzerineydi. Daha sonra yetişkin olduktan sonra sol beyine daha çok yoğunlaştık. Kelimeler, konuşmalar, mantık, konuşma, rakamlar, işlemler. Bu tarafı resmen işlevini azalttık. Peki bu neden şey oldu? Örnek veriyorum, çocuklarımız da sağ beyinlerini işlevsiz bırakarak saatlerce bilgisayar başında otururlar.
Aynı şekilde derslerde mesela derslerdeki bilgileri anlamlaştırmak yerine ezberlemeyi tercih ettik. Biz bu sağ beynimizi kullanmayı maalesef azalttık. İşte aslında demiştim ya, elif cüzünü öğrendiğimizde neden bilgileri unutuyoruz? Yani unutmamızın sebebi de sağ beyinle sol beyni bir arada kullanamamamız. Yani eğer ki biz yapmış olduğumuz kelimeleri hayal gücüyle görüntülere dönüştürsek ne yapmış oluruz? Aslında şunu söyleyebilirim. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Sağ beyin sizin sol tarafınızı yönetir. Sol beyin sağ tarafınızı yönetir. Yani biz sadece bir tarafı kullandığımızda tek ayak üstünde giden bir insan gibi düşünün. İki tarafı kullandığımızda iki ayak üstünde giden insan gibi düşünün. Siz hayat boyu örnek veriyorum kelimelerle mantık, rakamlar işlediğinizde hayal gücü, sezgi, sembol, renkler, hayal, bütünlük, ritim bunları bir araya katmadığınızda tek ayak üstünde hayat boyu yürümüşsünüz bu zamana kadar. Öğrenmiş olduğumuz bilgide ilk önce kelimeyi öğrendik, örnek veriyorum. Bunu görselleştirmemiz gerekiyor. Renklendirmemiz gerekiyor. Boyutlandırmamız gerekiyor. Aynı şekilde eğlenceli, garip ve saçma şekilde kodlar yapmamız gerekiyor. Örnek veriyorum, cüzdan gördüğünüz bir harf, elif harfi veya bir kelime veya bir bilgi. Gördüğünüz bilgiyi anlamlaştırdığınızda kısa süreli hafızaya aldınız. Daha sonra bunu tekrar ettiğinizde veya kodlama yaptığınızda uzun süreli hafızanı. Kodlama yaparken sol beynin yanında sağ beyin de kullandık. Ne oldu? Bunu uzun süreli belleğe kaydettik. Artık bilgi burada kalıcı oldu. Kodlama yaptığımız için de bilgiyi buradan daha kolay çağırıyoruz. Yani arkadaşlar ne kadar bu yöntemleri bilseniz de beslenmenize dikkat etmezseniz, fizik hareketleri yapmazsanız, yani spor, yürüyüş, aynı şekilde uykunuza çok uyku uyursanız depresyona sebep olabilir. Az uyursanız hastalık olur. Bunu denge tutmanız gerekiyor. Bu dengede olmazsa zaten hatırlama gücünüz düşüyor. Aynı şekilde. Yani siz bu bilgiyi ne kadar, bu yöntemle ne kadar öğrenseniz de siz beyninize olumlu kodlar göndermediğinizce, yani ben örnek veriyorum, unutuyorum, yapamıyorum, edemiyorum dediğiniz müddetçe bu bilgi de size işinize yaramaz arkadaşlar. İnşallah Faydalı olmuştur anlattığım bilgiler. Bundan sonraki dersimizde inşallah 3. dersimiz elif cüzünü nasıl zihin haritası ve hafıza teknikleriyle kalıcı olarak öğreniriz şeklinde olacaktır inşallah. Elif cüzü öğrenmek isteyen ve derse katılmak isteyen herkesi bekliyoruz inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.